Anadolu Güç Birliği Genel Sekreteri Ali Bakır da aramızda. Böylesi güç birliklerine daha çok ihtiyacımız var. Buyurun.
Canlar, 28 yıldır bize bu acıyı yaşatanlar biliyorsunuz ki hala sokaktalar. Bizleri her yıl tekrar katlediyorlar. Bu devlet bunun hesabını verecek. Bu iktidar bunun hesabını verecek. Biz bu 28 yıl değil 128 yılda olsa acımızdan vazgeçmeyeceğiz. Anılarına saygıyla. Uzat.
Evet. Yaşamanın, yaşatmanın pek çok yolu var. İsterdim ki bu canlarımız yaşasaydı ama onları yaşatacağız. Onları unutturmayacağız. Onları unutmayacağız. Her daim içimizde olacak. Her daim birlikte yaşayacağız. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, özellikle Sivas'tan buraya kadar gelen arkadaşlarım, gerçekten çok yorucu bir gün geçirdik. Madımak şehitlerimizi Sivas'ta andık. Sonra da sırasıyla Murat Gündüz, Ahmet Özyurt ve Menekşe ve Koray'ın anıtı önündeyiz. Anılar önünde saygıyla eğiliyoruz demek yetmiyor gerçekten. Ülke çok ciddi sıkıntılar atlatıyor. Biz Alevi örgütler de aynı çok ciddi sıkıntılar atlatıyoruz. Yaklaşık 2 yıla yaklaştı. Örgütlerimiz kapalı, cemevlerimiz kapalı. Gerçekten çok zor şartlarda ayakta durmaya çalışıyoruz. Yönetici arkadaşlarımızın özverileriyle örgütlerimiz ayakta duruyor. Lütfen örgüt, sizi de bağlı bulunduğunuz örgütlerinize destek verin ki bu anmaları daha güçlü gerçekleştirsinler. 28 yıl geçti. 28 yıl geçmesine rağmen halen bu aydınlanmadı. Aydınlanmanın arkasında bizim çok güvendiğimiz devlet var. Neden devlet var diyeceksiniz? Çünkü tertip komitesinde devlet vardı. Neden devlet var diyeceksiniz? Çünkü yangın başladıktan sonra zamanın başbakanı Tansu Çiller'di yanılmıyorsam. Allah'a şükür ki dışarıdakilere bir şey olmamıştır dedi. Neden devlet var diyeceksiniz? Aradan zaman geçti. Dava zaman aşımına uğradı. Zamanın başbakanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki vatanımıza, milletimize hayırlı olsun dedi. Neden devlet var diyeceksiniz. Geçen yıl hepiniz bildiğiniz gibi sağlık nedenlerden dolayı katilin birini serbest bıraktılar. Adam düğünlerde halay çekiyor.
Dolayısıyla devletin içinde olduğu bir katliamın perde arkasının aydınlatılması mümkün değil. Hesap soracağız diyoruz, sokak bağırıyoruz. Sivas'ın hesabını soracağız diyoruz. 28 yıldır haykırıyoruz. Sivas'ın hesabını Alevler ancak şöyle sorar. Meydanları 1 milyonu Sivas'a yığarsın. 2 yıl 3 yıl üst üste Sivas'ın hesabını sorarsın. O Madımak'ta müze olur. Ve perde arkasında aydınlanır. İnan devlet o zaman aydınlanır. Ve bir dahaki anmalara lütfen, lütfen herkes katılsın. Katılın. Ve çok acıdır ki köyün birinde anmada bir başkanımız orada çırpınırken, yüreği yanarken, gelen misafir ağırlamaya çalışırken kahvenin içerisine girdik ki okey oynuyorlar. Bu yazık, bize yazık. Hatta yanımdaki arkadaşım bu köy Alevi Sünni mi diye gidip sormak zorunda kaldı. Yani
Sorma be birader mezhebimizi, biz mezhep bilmeyiz, dost dost yolumuz vardır. Engürü dağından bir yol azıttım, acep dosta giden yollar bu mola. Ali yar, Ali yar, ah yar, Ali yar, yollar bu mola. Sarardım soldum da ayvaya döndüm, sarardım soldum da ayvaya döndüm. Acep dosta giden yollar bu mola, yollar bu mola. Sen merhamet eyle lebbi balım yar, yüreğimi ceviz gibi çürüttün. Senin aşkın büktü kaddi dalım yar, çektirme cefalar yandırmalara.
Çektirme cefalar, yandırma nara. Yitirdim aklımı, kaldım divana. Köşeyi vahdette koyma avara. Darül aman Cemalettin velim yar. Sıtkı yakma ömrüm galuğu bile. Gönlümün damını atası turnam, dedem oğlu durmuş hatmini yaza oturmuş Antep'in bendini çözer. Mecnun Leyla için çölleri gezer. Kırat bu dağları aşmalı bugün, dostun ellerine ömrüm, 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 ömrüm. Ömrüm, ömrüm. Dostun ellerine de düşmeli bugün, varan dost eline de bir sual edem. Yarın en devranında sohbetim bugün.